Arkadaşlar ben daha bugün bir kutu açılımı yapacağım. Bu üç üç tane farklı yerden gelecek. Üçünü tek bir videoda çekeceğim. Şimdi bu anahtarlık gardırop üzerinden aldım. Paketten açacağım, anahtarlığı göstereceğim. Sonra videoyu bitiririm. Diğer alışverişleri de bu videoyu birleştirip öyle atacağım YouTube'a. Ben paketi açıp geliyorum. Bu şekilde içinde de bir baloncuk vardı. Baloncuklu poşetten paketlenmiş. Bu şekilde Eren'in biraz anahtarlığını aldım. Çok güzel bir anahtarlık bence. Burada da Mikasa var. Şu şekilde paketi bir daha çıkartayım. Bu şekilde arkası silikon, önü ise plastik, üstüne çıkartma yapıştırılmış galiba. Şu şekilde göstereyim. Bence çok tatlı bir anahtarlık. Bunu da Attack on Titan mangalarının yanına koyacağım, yani Titan Saldırı. Şu şekilde. Ben şimdi videoyu bitiriyorum. Diğer paketler gelince onlara çekip videoyu eklerim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci kargom da bir gün sonra geldi. Onu da açayım. Paketten çıkartayım. üç manga da buradan var. Yine Gardırops'tan aldım. Eren'in fiyatını söylememişim. Eren'e yirmi T L'ye aldım. on T L'de Gardırops komisyon kesiyor ama kargo bedava oluyor. otuz T L'ye denk geldi yani. Bunu da galiba yine otuz T L yok, kırk T L falan almış olmam lazım üçünü. Gardırops on T L komisyon kesiyor. Pardon, otuz dört T L falan. on T L komisyon kestiği için yine on ekleyince otuz dört T L falan ediyor. Şu paketten çıkartayım. Evet, şu şekilde paketten çıkarttım. Normalde Kuroko Basketbol'a devam etmek istemiyordum ama çünkü Türkiye'de günceli dokuz galiba. Globalde ise otuz cilt toplam. otuz final olması lazım. Ondan dolayı uzak diye toplamak istemiyordum ama Tokyo Ghoul'leri yanında alayım dedim. Buradan komisyon ödüyorsun on T L, bir de bir manga daha alayım diye düşündüm. Şu şekilde çizimleri ve konusu çok güzel. Sadece Türkiye'de yavaş çıktığı için almayı düşünmüyordum ama almış oldum. Şu şekilde Tokyo Ghoul R var. Tokyo Ghoul bende ona kadar var. R'lerin bir ve ikisini aldım ama Tokyo Ghoul on, on bir, on ikiyi de, e, on, pardon, on bir, on iki, on üç, on dördü de alacağım. Galiba sıfırlar tükendi diye onları alamadım. Bir, e, biri tükenmişti işlerinden, işte dördünden biri. Onunla mecbur ikinci el dördün ayında bulursam al-, almayı düşünüyorum o şekilde. Şu şekilde. Kuroko Basketbol sıfır zaten hiç okunmamış. Bunda şu kadarcık piyasalar var. Tokyo Ghoul R ikide sıfır gibi bence. Şu şekilde.
Ben videoyu burada bitiriyorum. Bir tane daha kargo gelecek büyük ihtimal. Onunla gelince video çeker, üçünü birleştirip öyle atarım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, son paket de geldi. Onu da açıp bu videoyu artık yayınlayacağım. Üçünü birleştirip. Şu şekilde M N G kargo ile geldi. Benim not da düşmüş, gönderen kişiye teşekkür ediyorum. Şimdi ben bu paketi açıp geliyorum. Evet, paketten çıkarttım, şu şekilde bir de naylona sarılmıştı. Paketlemesi bence çok güzel. Zaten sıfır hiç okumamıştı benim bildiğim kadarıyla. Uzumaki çok gizemli bir manga. Merak ettiğim için aldım. Üçüncüsü yoktu elimde, olsa onu alırdım. Üçüncüsünün sıfırı tükenmiş diye biliyorum. Uzumaki gerçekten bayağı garip bir manga. Direkt Junji Ito'nun yazdığı mangalar garip. Korkunç diyemem ama merak uyandırdığı için toplamak istiyorum. Şu şekilde çizimleri gerçekten Junji Ito'nun çizimleri kendine özgü yani baktığın zaman Junji Ito'nun çizdiğini anlıyorsun. Evet, videoyu beğenseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Uzun zamandır video atamıyordum. Nedeni bir e, süre işlerimin olması. Zaten videoyu birazcık yorgun çekmem nedeninden anlamışsınızdır. Görüşmek üzere.